Arkadaşlar şimdi ben bir şehir ismi söyleyeceğim size. Buradan bulacaksınız. Buradan bulan da bir puan kazanır. Haritadan bulan da bir puan kazanır. Şimdi bir şehir ismi söylüyorum. Eskişehir.
Eskişehir. Bakalım.
Oradan değil, buradan bulacaksın.
Tamam, oradan da bulan kazanır dedim.
Buradan da bulan.
Evet.
Evet, bak burada.
Tamam, buradan da Eskişehir'i bulacaksınız.
Nevşehir var. Erzurum var. Eskişehir buldum.
Bravo. Evet, şimdi yeni şehrimiz Sivas. Sivas'ı buluyorsunuz.
Buradan arayacağım. Şimdi buldum.
Yerini bul haritada.
Sivas köpekli olduğu yer.
Nerededir? Evet. Sivas'ın neyi meşhur? Aferin.
Köpekler var arkadaşlar.
Her şeyin neyi meşhursa onu burada göstermiş, değil mi?
Evet, haritamız tamamlandı. Güle güle.